Bana geçen gün sordular. Dediler ki çocukta egzama nasıl bu kadar fazla olur? Delirdim biliyor musunuz? Ekin Hanım.
O çünkü biraz da sinirsel bir hastalıktır ya, hani çocukta olması iyice zor gibi geliyor insana.
Hem zor geliyor hem de çocuğa indi ne demek yani? Hani çocuklarda egzama sorusu ne demek? Hele de bana soruyorlar bunu. Yani hani bu bir yetişkin hastalığıdır. Bu bir çocuk hastalığı değildir Ekin Hanım. Zaten bu hastalık yaklaşık toplasanız 10-15 yıldır var.
Evet.
Toksik yük arttı, yine egzama coştu.
Coştu.
Şimdi egzama ne demek biliyor musunuz? Histamin patlamaları demek. Histamin patlaması ne demek diye sorarsanız vücudun detoksifikasyonu çalışmıyor demek. Histaminleri patlıyor demek. Yani benim vücudumda yine B12 eksikliği var demek. Bak nerelere geliyoruz ya. Bu arada tabii B12 demire geliyoruz bu arada yine.
Egzama da buna yani sebebi bu.
Çünkü niye biliyor musunuz?
Niye?
İnsanlar ya <clears throat> yanlış besleniyor. Yani demir kaynaklarını, B12 ve ferritin kaynaklarını ya alamıyor. Yani örnek veriyorum, etin yanına yoğurt ekliyor. Yumurtanın yanına peynir ekliyor. Örnek veriyorum.
Yanlış bir şey mi bu?
Bunlar yanlış mesela. Bunlar demiri bloke eden bir şey.